yirmi üç Nisan egemenlik bizimdir. Düğün şenlik bizimdir. Bu esenlik bizimdir. Geldi yirmi üç Nisan, coşalım sevinelim, süslenip giyinelim, coşkuyla övünelim. Geldi yirmi üç Nisan, çocuk bayramınız kutlu olsun.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklardan can al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Nisan kutlu olsun. Öğretmenim, ben pano hazırladım. yirmi üç Nisan için ve İstiklal Marşı okuyacağım. İstiklal Marşı. Korkma, sönmez şafaklarda. Uzanan sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. O, o benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım şehrine ey namlı kahraman ırkıma bir gülmemiştir bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır hakka tapan milletimizden. Ee, her bütün çocuklara iyi, iyi yirmi üç Nisanlar diliyorum. Sizleri öpüyorum.
Korkma, sönmez bu şafaklarda al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrimi ey nallı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne celal. Sen olmaz dökülen kanım son helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan günü çocuklar bayram yapar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinçle bütün yurdumun üstünü.
yirmi üç Nisan, al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her çocuk yirmi üç Nisan demek. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan, süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Göklerin ay yıldızı rengine pek yaraşmış. Bu, yıldız, bu yurdun oğlu kızı senin için savaşmış. Atamdan bize kalan sevimli güzel bayrak göklerinde dalgalan nazlı nazlı uçarak yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan, nasıl sevilmez insan? Bugün yirmi üç Nisan, bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan.